Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yemek tariflerimizi göstereceğim. Yemek tariflerinizi önce karıştırın bunu. Sonra elmalarınızı koyun. Bir de bu kocaman, bu nedir ya? Bunu koymayın. 5 dakika ısınması lazım. Aa, bir dakika tabii ki.
Yıkanmadı, yıkanmadı.
Evet, şu an pişti.
Niye?
Yemeğimize tadımıza bakıyoruz.
Duvarla yıkandı.
Ne alakası var?
Betonla yıkandı.
Bu niye uçuyor?
Her yerler beton.
Yemek tariflerimi yaptığınız için teşekkürler.
Tamam, hala böyle Daha bir şey değil.
Bir şans. Çok güzel bir tadına.
Ben de
Yemek tarifi için su dökün.
Oğlum, ne alakası var? Duvar o kadar
Dökülüyor, dökülüyor.
Allah.
Vallahi dökülüyor. Lan bu kadar dandik bir ev yok.
Şimdi buraya su dökün. Suyu döktükten sonra bunu kapatın.
Böyle.
Elmalarınızı koyun.
Duvara dolandı, duvar dökülmüyor.
Koyun. Yemek tarifi için kaşık için.
Ben daha az önce
Bir dakika arkadaşlar, gel. Evet arkadaşlar, geldim. Yemek tariflerimizi buraya koyun, elmalarımızı. Aa, yemek tariflerimiz, elmalarımızı yiyin. Yeah. Çok güzel. Bir de yiyeyim. Kafama girdin.
Ne yapıyorsun bunları? Hepsini makine.
Ha, karpuz ekleyelim, karpuz. Karpuz ekleyelim. Bir tane karpuz ekleyin. Sırasında olmasın. Bir karpuzu kırmanız gerekiyor. Ananı. Her yer karpuz oldu şu an. Bal kapağı. Bunları mısır koyun. Bunları mısırlardan yemek tarifler. Bunlar yemek için. Nam, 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 nam. Ham, nam, nam. Ham, nam, nam, nam. Tadı çok lezzetli lan. Kaktüs. Aa! Kafam çok acıdı. Bunu da yedik. Yaptık. Lan kaşık. Kaşık nerede? Kaşık nerede? Kaşık.
Ha, çıkarın o Nilo'yu ya.
Nerede bu? Kaşık. Oğlum, tekrar kaşık. Lan! Videoyu kapatmayı unuttum zaten. Videoyu açmayı unuttum.
Bir tane mantar. Bir tane daha mantar. Mantar modumuzu ekledik. Aa! Patlayacak! Koş! Patlayacak! Koş! Patlayacak! Oh, oh. Patlayacak! Patladı. Aa, patladı. An! Sana öğreteceğim kaşıklarımızı. Bunu ekleyin. Bunu ekleyin. Ya yemek tarifi yapıyor işte. Bu kaşık ekliyoruz. Daha sonra paintleyin. Bak şuraya. Şuraya tıklayın arkadaşlar. Böyle birleştirebilirsiniz. Bu da birleşiyor sihirli. Bu da sihirli. Sihirli artık bu. Yemek tarifimizi ilk önce taş. Bu ne lan? Kaftan. Bu hediye böyle mi olur? Aç. Aç. Bir tane oyuncak koyma. Ana, bir tane oyuncağımız geldi. Bunu nasıl yok edebiliriz? Yemek tariflerimiz bu kadardı. Kanallarımıza teşekkürler edin. Bu kar. Kar gerçekten kar mı koyacağız? Şimdi bunu kendimize asla edeceğiz.
O zaman galiba şey geldi, ha, kargo geldi bana. Kim geldi galiba? Teslim ettik diyor bir şeyler ama.
Koşuyorum.
Gönderelim bakalım.
Aa. Bir tane karımızı koyalım. Kır. Kırıl. Kırıldı şimdi. Bir tane buz oldu. Bir tane şu yemek tarifimiz bitti. Şimdi geçebiliriz. Aa! Lan.
Yemek tariflerimiz hazır. Şimdi yemeğimizi yaşayabiliriz. Bir sucuk yaptım. Ben bir su yaptım.
Umut koş kapıyı aç. Umut kapıyı aç.
Çok lezzetli. Değiştirmedim ne güzel.
Gönderi de şey dağıtımda yazdı. Sonra dedi ki gönder teslim edin diye. Bunun dağıtımını hala.
Nereye gitti? Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Bu videoyu bu kadardı.
Gecesi gündüzü diye.